Merhabalar, Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün günlerden cumartesi ve bugün ikinci kez fuara gittim ve şimdi bu videoda bütün fuardan aldığım kitaplar, fuar dedikoduları, standlar, hangi yayın evinde yüzde kaç indirim var ve aynı zamanda bunun haricinde de Amazon'dan da aldığım kitaplar var ve bunların hepsini sizinle şöyle paylaşacağım. Yarın sabahı bekleyemedim. Normalde yarın sabah çekecektim ama nedense böyle bir çok bir heyecanlandım. Şimdi burada göstereceğim kitaplarda hem yayın evlerinden aldığım kitap, yayın evleri değil, hem kitap, ay çok heyecanlandım. <laughs> Hem fuardan aldığım kitaplar var hem de aynı zamanda Amazon'dan aldığım kitaplar da var. O yüzden bunu da göstereyim dedim. Çünkü bu gece saat 12'ye kadar Amazon'da bazı kitaplar özellikle çok indirimli. Belki oradan gördüğünüz ve almak istediğiniz olabilir diye. O yüzden 12'ye yetiştireyim dedim. Çok heveslendim. Ama ondan önce biraz böyle bıdı bıdı yapacağım. Fuar çok ama çok güzeldi. Birçok standa uğradım. Fakat uğramadığım standlar vardı. Bu arada sahaflar kısmına uğradım. Sahaflar bu yıl biraz daha azdı. Yine bir önceki yıl hani böyle bir absürt fiyatları olan bir sahaf vardı ya, o yine oradaydı. Orada iki tane kitabı elime attım. İşte biri 300 küsürdü, biri 500 lira falandı. Almadım, bıraktım. Onun haricinde Yapı Kredi Yayınları'na gittim. Fakat kitapları oradan almadım. Yapı Kredi Yayınları'ndan aldığım kitaplar var. Fakat onları Amazon'dan aldım. İkinciye %50 kampanyasında. Çünkü Yapı Kredi Yayınları'nda %20 indirim vardı. İş Bankası Kültür Yayınları'ndan bu yıl hiçbir şey almadım. Çünkü Çağdaş Dünya Edebiyatı'ndan çıkan tek bir kitabı vardı. O da zaten fuar alanında yoktu. Zaten burada yakınımda Bahçelievler'de olduğu için ve kitap da orada olduğu için oradan alırım diye düşündüm. Zaten bana %20 yani bana değil %20 indirim yapıyordu. O yüzden açıkçası çok da gerek duymadım. Sonrasında herhalde kitapları gösterdikçe de şurada şu kadardı, burada bu kadardı diye hatırlarım. Ama bunun haricinde bugün Instagram'da sabahtan, yani gitti, saat 2'de gittim, 7'ye 7.30'a kadar oradaydım. Hikayelerde bazı yayın evleri, yani dünkü Ankara Kitap Fuarı'nda paylaşıp gezemediğim, çünkü erken çıkmak durumunda kalmıştım biliyorsunuz. Yayın evlerini de gezdim, dolaştım. Instagram hikayelerinde onları da görebilirsiniz. Şimdi ben buradan böyle sırayla tek tek elime aldıkça size göstereceğim. Öncelikle Tudem yayın grubundan o iki tane kitap, bunu bana hediye ettiler. Bu zaten almak istediğim bir kitaptı. Fuarı bekliyordum. Aslında fuarı da beklemiyordum. Eylül'de dönünce işte Kızılay'daki kitap evine uğrayacaktım. Oradan alacaktım. Fakat fırsatı olmamıştı.
Saunders'ın Yağmur Altında Yüzmek kitabı zaten listemdeydi. Almak istediğim ve almaya gideceğim bir kitaptı. Eğer siz gidememişseniz ve almamışsanız şu an bu kitap da Amazon'da ikinciye %50'de o listeye düştü. Aslında yoktu. Son günde ya da son iki günde falan girdi. Aklınızda bulunsun. Bir diğeri ise Geleceğin Anıları. Sonra tabii hem dün hem bugün gittiğim için dün ayrı kitaplar aldım. Bugün ayrı kitaplar aldım. O yüzden arada tekrar yani bir baktığınızda başka bir Tudem vesaire falan filan çıkıyor olabilir. Sonrasında bu Nesin yayınlarına uğradım. Nesin yayınlarında da %35 indirim vardı. Orada böyle harika ajandalar gördüm. Aslında bunları Ayşem'in hikayesinde görmüştüm. Nesin yayınlarından şeysiz, tarihsiz ajanda diye. Şunun güzelliğine bakar mısınız? %30'da indirimi vardı ve bunun gibi birkaç ajandası daha vardı. Bayıldım, bayıldım. Fuara giderseniz aklınızda bulunsun. Çok güzeldi. Sonrasında aslında bunu birçok başka bir şeyle de göstermem gerekiyor. O yüzden şunları şöyle atayım. April diyorum ben hala. April aslında. April standı tam Livera yayınlarının karşısındaydı. Ve orada Afşin Kum'un imzası vardı. Hem Afşin Kum oradaydı, hem Algan Sezgin Türedi oradaydı ve aynı zamanda Saygın Ersin oradaydı. Hepsiyle fotoğraf çekildim. Bütün böyle kitaplarını imzalattım ama özellikle bir parantez açmak istiyorum. Afşin Kum'u, yani bu Sıcak Kafa kitabını çok çok eskiden, daha ilk çıktığı zamanlarda alıp okumuştum ve çok beğenmiştim. Sonrasında biliyorsunuz Netflix'te dizi uyarlaması yapıldı. Ona da bayıldım. Hatta devam gelecek denmişti ama gelmedi ki sonrasında Kübra'yı da okumuştum. Bütün kitaplarını zaten çok seviyorum. Kübra da diziye uyarlandı. Kübra'nın aslında ikincisi geldi ama Sıcak Kafa'nın gelmedi. Afşin Kum'u orada gördüm ya, aman Allah'ım. Yani bu kadar naif, bu kadar tatlı bir insan olamaz. Hayran kaldım, bayıldım, bayıldım. Hani merak ediyorsanız o da Instagram hikayelerinde var, görebilirsiniz. Sonrasında sevgili Alperen Bey oradaydı. Daha önce Afrikano Kitap'ta çalışıyordu. Orada tanışıklığımız vardı. O da artık April'de çalışmaya başlamış. Sonrasında sevgili Nazlı Berivan Ak, uzun zamandır hep zaten diyalog, yani zaman zaman diyalog içerisindeydik, tanışıklığımız vardı. Fakat hiç yüz yüze karşılaşıp görüşmemiştik. Onunla da tanıştık. Çok harika bir gündü.
Beraber bol bol sohbet ettik. Sonra bak şimdi adını unuttum. Akşam çıkışta da bol bol sohbet ettiğimiz çarşamba günü ameliyat olacak olan bol şans diliyorum ve çok güzel geçeceğine inanıyorum. Buradan da tekrar söylüyorum. Ona da çok sevgilerimi iletiyorum. Bu arada dediğim gibi zaten bu kitap bende vardı ve okumuştum. Ama orada imza olduğu için hemen imzası ve Algan Sezgin Türedi'nin Kavgaz serisinin zaten birinci kitabını da okumuştum. Bu da imzalı ve bu da Kavgaz. Kavgam mı dedim biraz önce? Dememişimdir inşallah. Kavgaz. Nerede bunun imzası? Hı, burada. Onunla da tanıştığım için çok ama çok mutluyum. Hem çevirilerinden tanıyorsunuz hem de kitaplarından zaten tanıyorsunuz. Ve çok sevgili, buradan gösterdikçe arkaya atıyorum. Saygın Ersin. Bu da Piri Lezzet diye. Zaten bunu paylaştığım zaman bana DM'den çılgın yorumlar yazdınız. Yani bu Piri Lezzet kitabı çok güzel. Lütfen bakın falan diye. Ben de evet zaten var dedim. Ve sonrasında bir üçlemenin üçüncü kitabı. Neden üçüncü kitabı? Çünkü Alperen Bey bana dedi ki 1 ve 2 birleşik bir hikaye. Üçüncüde evet 1 ve 2'deki karakterler var fakat üçüncüsü çok bambaşka bir hikaye. Önce bunu oku dedi ve 7 Kartal Efsanesi olan bu üçüncü kitap. Bu da imzalı. Evet, orada da %30 indirim vardı. Sonrasında başka ne bakıyoruz? Libera Yayınlarından parça parça bir sürü kitap göreceksiniz. Bunlardan biri bugün son anda gittiklerimden Pencerenin Ardındaki Tanrı ve bu Uçuş. Bu kitabı da orada Özlem Hanım'la beraber, ay neden hep ismini unutuyorum. Bütün gün 2 gündür standta aslında beraber yanına uğruyorum, konuşuyoruz. O hikayelerde işte Anna Karenina'daki diyaloglar var falan filan deyince bir baktım. Abi kitabı Instagram hikayede paylaşmıştık. Bir baktım Amazon'da kitap bitti. Sonrasında bir baktım standta da bitiyor. Son 3 tane falan kitap kaldı. Dedim ki ya ben eve geldim, evde bende yok, <laughs> bende yok. Yani sonra biz buradan duyurduk. Ben almadım, herkes aldı, ben almadım dedim. Bu ikisi. Sonrasında ve Canım Yan Lianke, söyleyemedim heyecandan. Onun yeni kitabı dün İthaki Yayınlarına uğradığımda kitap henüz gelmemişti. Fakat dün akşam saatlerinde, geç saatlerde gelmiş. Bugün standdaydı. Tesadüfen uğradım ve vardı. Babamın Kuşağı ve Ben İthaki Yayınlarından. Sonrasında bilmiyorum bu böyle bir şey, bu böyle bir şey aldım Demir'e. Bu işte LGS fen bilimleri bir şey akademi notları falan filan diye. Aslında çok da bir şey almadım ama bu standta çünkü Demir de okuluyla beraber zaten bu hafta içi fuara gidecek ama bunu görünce bu çok böyle ilgimi çekti. Böyle biraz sanki şöyle bilgiler var. 8. sınıf kalıtım şu bu falan filan, çok hoş. Bu arada bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ben Demir şimdi ben tam dershane çıkışına kadar oradaydım. Dershane çıkışında aldım geldim. O kadar acıkmışız ki yemek falan ki ben bunu daha Demir'e göstermedim, fark ettim. Demir'e <laughs> göstermeden önce size gösterdim. O yüzden bunu ayırayım. Bunu buradan ayrıca Demir'e göstereceğim. Sonra şuna bir bakar mısınız? Tekrar bugün Tudem'e uğradığımda desen yayınlarından bunun filmi bugün gösterime girmiş. Hatta bunun Instagram'da yine hikayesini, bu kitapla ilgili hikaye paylaştığımda yorum yazdılar. Bugün gittik filmini izledik, inanılmazdı diye yorumlar yazdılar. İşte bunun şu şekilde bir kitabını ciltli olarak çıkartmışlar. Resmen bir koleksiyonluk bir kitap. Ve bunu tanıtan çocuk orada dedi ki yıllarca dedi bu kitap basılsın diye, yani sırf bu kitap basılsın diye yayın evi kurmak istedim dedi. Yani o kadar çok seviyorum, o kadar özel bir kitap dedi. Bu da bir grafik roman. Harikulade gözüküyor. Sonrasında Domingo yayınlarına uğradım. Domingo yayınlarından aslında 2 kitap değil 3 kitap aldım. Ama bunlardan 2 tanesini standtan aldım. Sevgili Melikşah Bey de ya bu kitabı okudum çevrilecek diyordum. En sonunda çevrilmiş, Domingo yayınlarından çıktı diye bahsetmişti. Bu da tazecik geldi. İtaat Etüdü. Bunu fuar alanından aldım ve aynı zamanda Allah'ım o kadar güzel kokuyor ki yeni basılmış resmen mis gibi kitap kokuyor ve bu üstüne dokunduğunuz zaman dokusu muazzam. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Galiba konuşurken tükürük falan saçtım ya. <laughs> Çok ya ben böyle videolar çekiyorum ya. Şimdi bunları böyle, böyle konuşuyorum ya, ya ağzımdan tükürük mü çıktı falan filan diye. Ama bir şey söyleyeceğim. Dün ve bugün 2 gündür o kadar güzel insanlarla tanışıyorum, karşılaşıyorum ki. Zaten evet sizler beni tanıyorsunuz ama hiç böyle çekinmeden direkt yanıma geliyorsunuz, gülümsüyorsunuz, bana o güzel enerjinizi veriyorsunuz. İşte bazen Ebru Hanım, Ebru Hanım diye karşılaşıyoruz. 2 gündür gerçekten o kadar fazla insanla karşılaştık, tanıştık, sarıldık, fotoğraf çektirdik, sohbet ettik. Ve hep böyle şey diyorsunuz, böyle komşum gibisiniz, o kadar yakınsınız ki. Ben de işte buradan sanki böyle bir eşimle, dostumla, arkadaşımla sohbet ediyormuş gibi hissediyorum. Dün ve bugün karşılaştığım herkese de buradan ayrıca selam gönderiyorum. Hatta bir tanesi mesela geldi, bir en son böyle tam Livera yayınlarının önündeydik. Karı koca gelmişlerdi. Bu da eşim dedi. Ben o eşi de dedi ki sesinizden tanıyorum, sesinizden tanıyorum diye. Dedim ki ben de ya kız kapat şu kadını demiyor mu dedim. Ondan sonra diyemez. <laughs> Yok canım demez dediler. Ben de dedim ki sizi ayrıca tebrik ediyorum. Çünkü benim eşim bana böyle öf, tamam bıdı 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 diyor. Yani ben sesimi <laughs> yükselttikçe o diyor ki aa tamam sus sus. <laughs> <laughs> Diye o yüzden sizi ayrıca tebrik ediyorum dedim. Her neyse buradan oraya atladım. Bugün ve dün karşılaştım herkes. Bazen işte Ebru Hanım hatırlıyor musunuz? Ben size şunu söylemiştim deyince ya da şunu göndermiştim, şöyle yapmıştık, mesaj atmıştım, şu linki söylemiştim falan diye. Hepinizi de hatırlıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah fuar boyunca hala gideceğim ve uğrayacağım. Hafta içi ve hafta sonu tekrar. Özellikle hafta sonu Rıdvan Hatun için gideceğim. Herkesle yine karşılaşırız diyorum. Evet, Domingo yayınlarından bu Sineklerin Tarlası'nı da aldım. Sonra madem öyle şurada Domingo yayınlarından olan aldığım bir diğer kitabı da göstereyim. Fakat bunu Amazon'dan aldım. Çünkü gerçekten aşırı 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 uygundu. Şu kitabın güzelliğine bakar mısınız? Yani burada Kilitli Oda Muammaları, bu ciltli basılmış 900 küsür sayfalık bir kitap. İçinde Agatha Christie'ler var, Stephen King'ler var. Kimler kimler var, yazılmış en iyi imkansız suç öyküleri diyor. Şuna bak, bak şuradaki detayı görüyor musunuz? Çok güzeldi, çok. Bu arada bunu da dün Instagram hikayede paylaşmıştım. Fakat kitap bitmiş, tükenmiş bu arada, standta kitap kalmamış. Yenisi salı ya da çarşamba günü gelecekmiş. Olağanüstü. Sonrasında burada ne var? Can Yayınları'na da uğradım. Can Yayınları'nda biliyorsunuz ki bu Kafka'nın günlüklerini, yani çok heyecanla Melikşah Bey'le çektiğimiz videoda da Kafka'nın günlükleri çıkıyor, Kafka'nın günlükleri çıkıyor demiştim. Hala gelmemiş ama matbaadan galiba yeni çıkmış ya da depoya yeni girmiş. Yani herhalde birkaç gün içerisinde girer. Oradan da Mishima'nın son çıkan kitabı Yaban Oynaşması ve bir diğer kitap ise yazarın diğer böyle hani üzerinde böyle küçük küçük domuzcuklar vardı. Oradaki kapağından hatırlarsınız. Bu Adamın Oğlu kitabını aldım. Sonrasında Timaş Yayınlarından yeni çıkan kitapları Balina'nın Ölümü ve bu kitabı da çok ama çok merak ediyorum. Ve buradan bakıyoruz. Dedalus Yayınları'nın yeni çıkan kitabı Sığ Sularda Dans. Sonrasında bu da herhalde yine demiştim Yapı Kredi Yayınlarından standa gitmedim ama Amazon'dan aldım dediğim sevgili Max Frisch'in Holosen'deki İnsan. Bu da ikinciye %50 kampanyasındaydı. Aynı zamanda Medusa Yayınları'nın Yalan Dolan kitabına aşık olmuştum, hayran kalmıştım. Onların yeni çıkan son kitabı Canavar. Bu da inanılmaz merak ettiğim bir kitap ve Instagram'da da bir sürü kişinin şu aralar bunu okuduğunu ve böyle tüyleri diken diken olarak okuduğunu görüyorum ve bunu da hemen en kısa sürede okuyacağım.
Bu da Kırmızı Leke İletişim Yayınlarından. Bu arada İletişim Yayınları, Ayrıntı, Metis bunlar yoktu. Fakat İletişim ve Metis'in kitaplarını satan arka tarafa doğru bir stand vardı. Sadece İletişim ve Metis'in kitaplarını satıyordu. İndirim oranı da %20 idi. Ben bunu Amazon'dan aldım. Peruze'nin hikayesinde görmüştüm. İşte Paul Auster'in bu kitabı mutlaka okuyun dediği bir kitap olduğu için bunu da almıştım Amazon'dan. Kırmızı Leke. Ve sonrasında çok ama çok sevgili Mahir Ünsal Eriş, biliyorsunuz artık Doğan kitaba geçti ve onun son yeni romanı bu tatil kitabı. Kendisinde yarın imza günü varmış ve Libera'nın yeni çıkarttığı son iki kitabı İmparatorluk İçinde İmparatorluk gibi ve Kerem Bey'in çevirisiyle Tanrısız Bir Dünyanın Mucizeleri. Bunlar da Libera'nın son yeni çıkan iki kitabı. Bu arada bir de Sel Yayınlarına da uğradım. Sel Yayınlarına uğradığımda orada her yıl zaten karşılaştığımız, sohbet ettiğimiz biri var. Bana tuttu, dedi ki Ebru abla, Ebru abla bu kitabı al, bu kitabı al, bu kitabı al dedi ve ben de seni mi kıracağım dedim. Buradan Ölüm Gemisi. Galiba herhalde çok da abartmamışım ya. Bu kadar aldığım kitaplar var. Bir de bunların yanında sevgili <laughs> Özlem Hanımcığım. Ne kadar güzel bir gün geçirdik. Bu iki gün boyunca gerçekten o kadar çok keyif aldım ki. Yani dün evet çok güzeldi ama bugün 2'den 7'ye kadar oradaydım ya. Çok ve gideyim mi gitmeyeyim mi, gideyim mi gitmeyeyim mi diye böyle çok kıpır kıpır olmuştum. İyi ki gitmişim. Çok güzel, çok iyi geldi. Yani o kadar böyle enerji falan doldum ki sevgili Özlem Hanımcığım sağ olsun bana böyle damla sakızlı Türk kahvelerinizi bunu da içersiniz diye bunlardan almış. Kendisine de teşekkür ediyorum. Ya şimdi aslında galiba söyleyecek bir sürü bir şeyim vardı ama bu heyecanla hemen böyle bir kitapları göstereyim falan filan derken unutmuş atlamış olabilirim. Yapı Kredi'yi söyledim, İş Bankası'nı söyledim. Sonra hani şurada böyle bir süs gibi aldığım renkli kitaplar vardı ya, böyle Japon edebiyatının hani böyle yanlarında böyle değişik değişik şekilli süslü püslü kitaplar vardı. Onların standını gördüm, Instagram hikayede paylaştım. Orada da böyle bir sürü kitap vardı. Hepsi aynı şekilde ve işte 60 lira, 100 lira falan gibi bir şey vardı ve insanlar akın akın alıyordu. LGS ile ilgili, testle ilgili çok fazla kitap ve seçenek vardı. Gün Işığı kitaplığı da vardı. Sonrasında başka, şimdi buradan şöyle bir yapıyorum. Nereden geldim, nereden geldim? Kırmızı Kedi'nin de önünden geçtim ama çok uğramadım. Orada da %20 vardı. Yani artık fuarlarda bence %20... Ya evet, tabii ki fuarlara gitme amacımız Daha çok yani her zaman aynı şeyi söylüyorum. Kendimi tekrar ediyor olmak istemiyorum ama o yayın evinin daha önce basmış olduğu kitapları görebilmek ya da onların her birini okuyan kişiler, orada çalışan kişilerle sohbet edip işte belki de öneri alabilmek, yeni bir şeyler keşfedebilmek. Ama yani bunların yanında da yani ne bileyim %20 de pek de olmuyor ya. Yani bir tık daha bir şey yapabilirsiniz ama bunu fazlasıyla yapan yayınlar vardı. Dediğim gibi Domingo yayınlarında mesela işte 3 kitap 5 kitap gibi bir şey yapmış. %30 dan başlayıp %40'a kadar gidiyor. İthaki yayınları da %30, 35, 35 miydi 30 muydu? Yani 30'u rahat vardı da 35'ini tam bilemedim ama işte o da 3 kitap 5 kitap falan gibi bir şey yapmış. Pegasus yayınlarının standını gördüm ama sadece yanından geçtim. Uğramadım. Yani orada merak ettiğim ya da ilgimi çeken bir şey yoktu ama belki sonrasında uğrayabilirim. Tudem'de çok güzel kitaplar vardı. Hem LGS olarak hem normal kitaplar, normal kitap derken anormal kitaplar mı var? Başka aklımda olan bir şey var mıydı acaba? Ya bilmiyorum işte, çok güzeldi. Çok çok güzel bir gün geçirdim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İşte bu da böyle o zaman Ankara Kitap Fuarı alışverişi olsun. Heyecanlandım. Hemen böyle çektim ve yüklüyorum. O zaman bugün cumartesi olduğu için ve bu hafta 3 gündür hiç kitap okuyamıyorum. Turgenev'in öykülerine başladım. 3 ciltti. Uzun zamandır, yani o kadar yıllardır bekliyordu ki elimde ve her zaman ben öykü okuyan ve öykü okumayı çok seven biri olarak yani neden bu kadar zamandır bekletiyorum diyerek onu aldım elime okumak için. Fakat 2 gündür falan orada burada fuarda falan filan derken okuyamadım. Yarısına da geldim. Muazzam öyküler gerçekten. Ve o serinin de birinci kitabı şu an yani 1, 2, 3 diye gidiyor. İlk kitabı Amazon'da ikinciye %50 kampanyasında var. Kaçırmayın diyorum ama galiba 12'ye kadarmış. O zaman Ebru saat geç oldu. Bıdı bıdıyı kes, videoyu yükle, yakalayan yakalasın diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum ve bugün cumartesi ne diyerek kapatıyoruz? Mutlu hafta sonları. Hoşçakalın.